Selamlar evlat, yükseltgenme basamağını parçalayacağız. Hadi başlayalım. Güzel insan, yükseltgenme basamağından doğrudan soru sorulabileceği gibi 3 farklı noktada da yükseltgenme basamağı bilgilerine ihtiyacın var. Adlandırmada, redoks tepkimelerinin denkleştirilmesinde, bir de suda çözünme denklemlerinde yükseltgenme basamağı bilgisine ihtiyaç duyuyorsun. Nelermiş bunlar? Hadi tokatlayalım. Evlat, nedir bu yükseltgenme basamağı? Bir elementin bileşiklerinde aldığı ya da aldığını düşündüğümüz, sahip olduğu yüke yükseltgenme basamağı diyoruz. Bunları bulabilmemiz için çeşitli kurallar var. Bilmemiz lazım. Tek tek üstünden geçmeye çalışalım. Bir A grubuna baktığımız zaman hidrojenin ametal olduğunu hatırlatarak bunu bir kenara bırakıyorum. Geri döneceğim buraya. Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kızları Rabia'nın cesedini fırlatıyordu. Bu psikopatlar bileşiklerinde artı bir değerlik alıyorlar. Lityum, sodyum, potasyum sıkça karşına çıkar, unutma. 2A grubuna geldiğimiz zaman neydi? Berna mağarada Cabbar'a sarılınca bayağı rahatlıyordu. Bu manyaklar da her zaman artı 2 değerlik alıyor. Asla unutmayacaksın. 3A grubunda Ali'den başka sorulmaz sana, artı 3 alıyor. Ve dikkat etmen gereken nokta şu. Geçiş elementlerine baktığın zaman değişken değerlik aldıklarını görüyorsun. Ancak gümüşün her zaman artı 1 aldığını, çinkonun da her zaman artı 2 aldığını unutmuyorsun evlat. Bir de amonyum kökümüz var, artı 1 yüklü. Onu da parçalıyorsun. Katyonları bu şekilde bilmek durumundasın. Geçtiğim zaman nereye? Anyonlara. Anyonlara baktığımız zaman ametaller karşımıza çıkıyor. Bu verilen örnekler kararlı halleri. Yani bir metalle yaptıkları bileşiklerde azota eksi 3 aldırıyor. Fosfora da eksi 3 aldırıyoruz. Ancak 5A grubu için eksi 3 ile X değerim aldığı yüke artı 5 aralığında değerlik alabildiğini unutmuyorsun. Aynı şekilde kükürdün de 6A grubunda eksi 2 ile nedir evlat? Buna da Y diyelim. Nereye kadarlık bir değer alabilir? Artı 6'ya kadar değerlik alabildiğini unutmayacağız. Peki bunlar ne hocam diyeceksin, hani eksi 3 eksi 2'si bir metalle yaptığı bileşikte aldığı kararlı yükü evlat. Klor, brom, iyot. Flor yok. Döneceğim oraya. Bunlara da ne diyorsun evlat? Klora, broma, iyoda 7A grubu. Kararlı halleri eksi 1. Eksi 1'den ta nereye kadar?
Artı 7'ye kadar yolu olduğunu genel olarak bileceğiz.
Evlat. Devam.
Bakın bakalım ne yazmışım. Artı 1, bir de eksi 1. Genel olarak hidrojen artı 1 değerlik alıyor. İşte su örneği verebiliriz. Yine H2S örneği verebiliriz. NH3, CH4 vesaire örnekler uzayıp gidebilir. Ancak hidrojenin kendi grubunda yer aldığı metallerle veya herhangi bir metalle bileşik yaptığında artı alma şansı yok kuzum. Neden? Çünkü metal artı alacağından hidrojen nah artı 1 alır diyoruz. Çünkü sodyum artı 1 alacak. Hidrojen ne alacaktır? Eksi 1 değerlik alacaktır. Yani hidrojenin doğrudan bir metalle yapacağı bileşikte alacağı yükün ne olduğunu unutmayacaksın. Eksi 1 olduğunu unutmayacaksın. Oksijene geldiğimizde kükürtten ayırdık, ayrı çalışacağız. Genel olarak oksijen eksi 2 değerlik alıyor ve bu oksit olarak adlandırılıyor. Ancak 1A ve 2A grubu metalleriyle yaptığı bileşiklerde nedir evlat? O2 eksi 2 şeklinde değerlik alıyor ve biz buna peroksit diyoruz evlat. Devam ettiğimiz zaman aynı şekilde O2 eksi 1 şeklinde de değerlik alabiliyor. Bu da karşımıza süperoksit olarak çıkıyor kuzum. Peki ben bunları nasıl ayırt edeceğim hocam? Hemen örneklendirelim. K2O yazdım. Ne öğrendik lise nankör kızları? Artı 1. Oksijen ne aldı? Eksi 2 oksit. K2O2 yazdım. Burası yine artı 2 yapıyor. Bunun tamamı eksi 2 yaptı. Ne oldu evlat? Peroksit oldu. Gittim KO2 yazdım. Bu da kuzum ne olarak karşıma çıkacak? Süperoksit olarak karşıma çıkacak. Bunları bilmek durumundasın. Peki oksijen gidip florla kanka olursa klordan, bromdan, iyottan niye ayırdık bunu? Bu adam her daim ne alıyor evlat? Eksi 1 alıyor. Yani artı 7'ye kadar falan yolu yok. O zaman oksijen ile florun birleşmesi halinde flor eksi 1 aldığında oksijenim artı 2 almak durumunda. Yani eksi 2 aldı oksit, 2 tanesi eksi 2 aldı peroksit, 2 tanesi eksi 1 aldı süperoksit, bir de ne alabiliyor? Artı 2 alabiliyor oksijen. Bunları bilin ve gerekeni yap evlat. Şimdi bileşiklerde yükseltgenme basamağını nasıl hesaplayacağız? Örnekler içerisinde de geçti zaten.
Diyoruz ki aldıkları yüke S için Ceyhan, Y için de Denizli yazdım. Ne yapıyorum? Adana Ceyhan yani S'nin toplam yüküyle Bursa Denizli Y'nin toplam yükü bileşiklerde ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Deminki örneğimize dönelim hemen. Oksijen diflorürde ne dedik? Florun yükü eksi 1, sayısı 2. Oksijenin yükünü bilmiyoruz varsayalım. X hesaplamıştık az önce. Sayısı kaç bunun? 1. Bir tane X, iki tane eksi 1. Ne yapar eksi 2'den? 0. X'i ne bulduk? Artı 2 bulduk. Bu demek evlat. Mesela K2O demiştik. Lise nankör kızlar ne? Artı 1'di. Oksijene Y diyelim. 2 kere 1 ne? 2. Bunun sayısı 1. Bir tane Y eşittir 0'dan Y ne geliyor kuzum? Eksi 2 geliyor. Peki bir kök karşımıza çıkarsa, yani bileşik değil de yükü olan bir şey çıkarsa ne yapacağız? İlk olarak bu yükün ne Sebahattin'in S'sine ne de Yılmaz'ın Y'sine ait olmadığını, bunun bir bütünün parçası olduğunu ne yapmayacaksın? Unutmayacaksın ve hemen parantezi açıp karıştırmamak için o yükü dışarıya atacaksın. Attık, bileşikte olduğu gibi. Yine Adana Ceyhan, Bursa Denizli eşittir. Bu defa 0 değil, yüke eşit diyeceksin evlat. Hemen bir örnek verelim. Bilindik bir örnek. Ne var? Hidroksit var. Hani bazıların suya verdiği. Ne yapıyorsun? OH yazıyorsun. Parantez açıp dışına eksi 1 yazıyorsun. Sonra hidrojen ametallerle yaptığı bileşik ya da köklerde ne alıyordu? Artı 1. Oksijene X diyelim. 1 kere X X. 1 kere 1 1 eşittir 0 değil, bu defa eksi 1'e yapıştırıp X'i eksi 2 olarak buluyorsun. Bir sonraki sunumuma geldiğimde köklerim var evlat. Kökleri de bilmek durumundasın. Ben hepsini yazdım. Hidroksit, siyanür, nitrat, permanganat, bikarbonat ve bisülfat eksi 1 yük alıyor. Yine hipoklorit, klorit, klorat, perklorat, format ve asetat yine eksi 1 alıyor evlat. Peki hocam ben bunları bildim, ne cacık yarayacak, ne işime yarayacak evlat? Hemen bir örnekle açıklamaya çalışalım. Mesela gelmişiz burada diyoruz ki bakır artı 1 de alabiliyor, artı 2 de alabiliyor. Adam sana CuOH yazarsa dersin ki kuzum OH'nın değeri nedir? Eksi 1'dir. Bu bir bileşik olduğu için toplam yük 0 olması için bakır artı 1 dersin. Anlaştık mı? Olay bu. Gitti sana Cu NO3 dışına 2 yazarsa ne dersin? Nitrat eksi 1 yüklü 2 tane var. O zaman bakırın yükü artı 2 dersin. Bu şekilde ne yaparsın kuzum? Parçalarsın. Bir sonraki slaytıma geçiyor. Eksi 2 yüklülere bakıyoruz. Neler onlar? Sülfat, oksalat, kromat, dikromat, manganat, karbonat ve sülfit de eksi 2 olarak karşımıza çıkarken fosfat ve fosfit de ne olarak karşımıza çıkıyor? Eksi 3. Burayı da bir örnekle parçalamaya çalışalım. Yine demire baktığın zaman 2 ya da 3 aldığını görüyorsun. Ben nereden bileceğim bileşikte hangisinin aldığını? Yanındaki komşusuna müracaat edeceğim. Mesela dedi ki adam sana FCrO4'te ne alır demir dedi. Sen ne diyeceksin hemen? Hocam diyeceksin nah bu kromattır. Eksi 2 yük alır. O zaman demir burada artı 2 almak zorundadır der. Parçalarsın kuzum. Geçtim örneklere. Bilmen gereken bilgiler bunlardı. Bak şimdi. İki tane kök var karşında. Amonyum kökü ve karbonat kökü. Önce güzelce bunları birbirinden parçalayacaksın. Bir nevi suda çözüyormuş gibi yapacaksın. Bu ne olacaktır? Birisi amonyum kökü, diğeri ise evlat ne kökü? Karbonat kökü. Ayırdık mı güzelce? Böyle ayrılacağını nereden bileceğim? İki tane amonyumu görüyorsun zaten. Bir tane karbonat. Amonyumun yükünü artı 1 olarak ezberlemem gerekiyor. Karbonatı da yine eksi 2 olarak aslında bilmem gerekiyor. Kök mü bunlar? Hemen parantezi açıyorum. NH4 dışına artı 1'i yapıştırdım. Diyorum ki hidrojen ne alacaksın kardeşim sen? Ametalle kanka oldun artı 1. O zaman azot X. Bir tane var, 4 tane var. O zaman 1 kere X, X. 4 kere 1, 4. Eşittir bu bir kök olduğundan artı 1. X eşittir eksi 3 yapıştırdım. Hemen karbonata gel bakalım Muharrem dedim bunu. Böyle dışına eksi 2 yazdım. Hemen diyorum ki oksijene eksi 2. Neden? Çünkü bunun peroksit, süperoksit olma şansı yok. Florlu da değil. Yapıştırıyorum buna da Y'yi. Bir tane, 3 tane. 1 kere Y, Y. 3 kere 2 eksi 6'dan eksi 2 yapıştırdım. Y eşittir kaç? Artı 4. Toplamı soruluyor. C seçeneğini patlattım. Bir sonraki örneğim. Ne sordu bana? Hidrojenin yükseltgenme basamağı diğerlerinden farklıdır. Ne biliyorduk? Ya artı 1 alacak ya da eksi 1 alacak. Bu genel aldığı durum. Bu ise bir metal ile yaptığı bileşikte alacağı durum evlat. Basarım hiç hesap kitap yapmadan Adana'ya. Çünkü metalle yaptığında Lityum artı 1, hidrojen ise eksi 1 alacak. Burada kuzum oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Yine burada azot eksi 3, hidrojen artı 1. Hidrojen artı 1, flor eksi 1. Hidrojenim ametalle yaptığı için artı 1. Oksijenim eksi 2, azotum da buradan artı 5 çıkacak. Azot atomu maksimum yükseltgenme basamağındadır diyor. Tek tek parçalayalım. Amonyum klorür bileşiğini elime aldığımda ben bunu ayırırsam kuzum amonyum ve ney? Klor iyonlarına ayırırım. Nereden biliyorum? Amonyum kökünün artı 1 olduğu bilgisinden. Hemen az önce yapmıştık zaten bunu. Amonyum kökünü paranteze aldım. Buna artı 1'i yapıştırdım, buna x dedim. Buradan işlem yaptığımda x'imi eksi 3 buldum. Buranın cevabı eksi 3. Flor her daim eksi 1 alıyordu. 3 kere 1 3. Buradan ne gelecek? Artı 3 gelecek. Hidrojenim artı 1 geliyordu. 4 kere 1 4. O zaman buradan eksi 2 gelecek. Oksijenim eksi 2 eksi 4'ten azot buradan artı 4 gelirken lise nankör kızlar artı 1'di. Oksijen eksi 2 idi. Azot buradan hesap yaparsam artı 5. Cevabım C seçeneği olur. Geldik yanlış olanı sormuş bize A şıkkında. HClO4'ü aldım elime. Hidrojene artı 1, oksijene eksi 2, buna X dedim. 1 artı X eksi 8 eşittir 0'dan 7 midir? Doğrudur. Cabbar ne alıyordu evlat? Artı 2, hidrojenim ne almak durumunda? Eksi 1, çünkü bir metalle doğrudan bileşik yapmış. Cevap bulundu. Sodyum ne alıyor? Artı 1, 2 kere 1 2. O zaman 2 tane oksijenin her biri ne almalı? Eksi 1 almalı. Yani anlatımımızdaki O2 eksi 2 şekli peroksit oluyor evlat. Doğru mudur? Doğrudur. H2CO3'e baktığımız zaman oksijene eksi 2'yi, hidrojene artı 1'i buraya armut dersek 2 artı armut eksi 6 bileşik olduğu için 0. Armut ne çıkacaktır? Artı 4 çıkacaktır. Bu da doğrudur. SF6'yı incelediğimizde bu eksi 1 kükürdüm artı 6 alacak. Bu da nedir kuzum? Doğru olacaktır. Elektron dizilimini vermiş. Son katmanı toplam elektron sayısı 7 tane. O zaman bu adam hangi grupta? 7A grubunda. 3. periyotta olduğuna göre flor da değil. O zaman bu adam bunun bir altındaki kim? Klor. Ne diyeceğim? Eksi 1'den ta nereye kadar yükü? Artı 7'ye kadar yük alma şansı var. Oluşturamaz diye soruyor. Bunun dışına çıkması lazım o zaman. Çıksın. Hidrojen artı 1, X eksi 1. Okey.
Eksi 2 X ne artı 1, bu da okey. Magnezyum artı 2 Bernama Aracap var. X ne eksi 1, bu da tamam. Geldim kuzum, oksijen eksi 2 8 yapar. Böyle bir bileşikte X'in 8 alması lazım. Max alacağı değer 7 gitti. Edirne şıkkına baktığımızda ise eksi 2 artı 1'den 1 artı x diyelim direkt kendisi. Eksi 6 sıfırdan x'im artı 5 çıkacaktır. Kimyayı parçalamaya devam. İşin gücün rast gelsin.